Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Hepinize arkadaşlar, ben Arif. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl açık F P S onu göstereceğim. Evet, böyle e, Minecraft'la ilgilenmek istiyorsanız aşağıda şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ çıkan kanalıma başlayalım. Arkadaşlar e, ilk yapacağımız şey zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bilgisayara gelip e, sağ tıklayıp sonra buradan aşağı atalım şunu bir. Şöyle şunu küçültelim. E, gelişmiş sistem ayarları. Buradan gördüğünüz gibi bayağı ayar var. Buradan gelişmiş E, ayarlar. En iyi görünüm içinde ya da size bu en iyisini Windows seçeneğidir. Bunu en iyi performansını ayarla deyip uygula diyorsunuz. Tamam. Sonra buradan arkadaşlar ikinci işimiz ise e, buradan yine aynı yerdeyiz. Gelişmiş e, burada ortam değişkenleri var gördüğünüz gibi. Buna tıklayın. Ve burada gördüğünüz gibi Java Options diye böyle X M X bin dört yüz. Ben size bunu aşağıda linkini vereceğim. Siz yazarsanız. Ben o kadar RAM vermek istemedim gel oyuna. Ama yine sizin önünüzde şöyle bir ben buraya arkadaşlar şöyle iki gigabayt RAM vereceğim. Tamam dedik. Tamam dedik. Sonra burada arkadaşlar donanım var. Bunu kapatalım. Donanımdan aygıt yöneticisinden gelin buraya. Buradan arkadaşlar e, görüntü bağdaştırıcısından ekran kartınızı güncelleştirin. Buraya tıklayın ve ekran kartı zaten güncel diyor. Ama buraya güncel dediğinde buraya tıklayın ve aşağıya tıklayın arkadaşlar. Tekrar tıklayın buna. Sonra buradan ekran kartınızı tekrar güncelleyin. Bu güncellemeniz daha e, F P S artacaktır. Sonra ikincisi arkadaşlar ekran kartı driver'ınızı yük falan yükleyin. Zaten o sizin ekran kartınıza göredir. Şimdi e, diğer işlemimiz arkadaşlar e, Optifine ve bir tane e, bir mod yükleme. O mod da arkadaşlar gerçekten F P S'nizi arttırıyor. Hemen gelin e, yükleyelim onları da. İnternete girelim. Buraya e, Minecraft Optifine, şöyle normal kendi sesini Optifine. Buradan arkadaşlar hangi sürüm seçeceksiniz artık. Ben bir sekiz e, kullanacağım. O yüzden buradan bir sekizin e, en son çıkan sürümün bir alttakini indireceğim. Download diyoruz.
Ve indiriyor gördüğünüz gibi. Şimdi indirmiyor da şimdi indirecek. Bu reklamı atlayalım bir. dört, üç, iki, bir. Reklamı geç dedik. Gördüğünüz gibi burada Download Optifine diyor. Bunun üstüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı. Sonra buraya arkadaşlar e, Google'a gelelim geri. Buraya Minecraft Better şöyle F P S Mod bir nokta sekiz yazdık. Buradan e, ilk çıkan siteye girin. Aşağı inelim. İn. Burada bu sürüm yok galiba. Bunun sürümü bakalım. Bu arada şunu sakla diyelim. İndirsin. Burada arkadaşlar bir sekiz sürüm yok. Geri gelelim. Siz buradan diğer sürümü indirebilirsiniz. Sonra buradan Better F P S Mods buraya gelelim. Go Craft. Aynen burada var gözüküyor. Download Better F P S Mod bir nokta sekiz diyor. İndirelim şimdi bunu. Buradan üç saniye bekletecek bizi. Bekleyelim. Bunu da sakla diyelim. Sonra ikisi de indi gördüğünüz gibi. Hemen şunu yine Google'a çekelim. Tamam, şimdi burada ikisi de burada. Ee, kapatalım Google, artık açmaya gerek yok. Buradan yeni klasör diyelim. Ee, Minecraft F P S arttırma diye bunu ikisini atalım bunun içine. Sonra e, klasörümüzün içine çift tıklayalım. Şöyle biraz büyüteyim ben sizin için. Şimdi arkadaşlar öncelikle Optifine'ımızı bir üstüne çift tıklayalım ve kuralım. Install. Opt, şu an Optifine'ı kurdum. Better F P S'in üzerine de çift tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle bir yer geldi. Buradan install tıkladıktan sonra burada e, bir kere üzerine tıkladık ve burada gördüğünüz gibi bir nokta sekiz Optifine H D U H beş yazıyor. Yani sizin kurduğunuz artık hangi e, sürümse Minecraft'ın Optifine sürümü ise. Buradan bunu install dedik ve gördüğünüz gibi kurdum. Bunu artık buradan kapatabiliriz ve çıkabiliriz. Ee, şimdi bunu da kapatalım. Bunu isterseniz silebilirsiniz. Ben sileceğim. Buradan geri dönüş için şey yapmayalım. Şimdi ee, arkadaşlar bu da e, bu hızlandırmayı. Şimdi yer hızlandırmamız. Başlat menüsünde buraya Java Conf Configure Java dedik. Buraya tıklayalım. Buradan e, gördüğünüz gibi bayağı yerler var. Buradan Java'ya gelip View dedik. Buradan da e, gördüğünüz gibi iki tane yer var. Burada ikisine de size verdiğim şu kodu gireceksiniz. Yani böyle X X üç kırk sekiz diyor. Ben bunu şöyle bir yine e, iki gigabayt gireceğim. Diğer tarafı da aynı şekilde. Burayı yazamıyoruz galiba. Aynen yazamıyoruz. Zaten buradakini onaylar o. Şöyle. Hemen ok diyelim. Apple diyelim. Ok diyelim. Şimdi Minecraft'ımızı açalım. Şuradan şöyle Minecraft. Minecraft. Uf. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada Optifine'in kendi şeyi geliyor. Sürümü kurdunuz. Buradan arkadaşlar siz Minecraft'ta Better F P S'nin ikisini ortak kurduğunuz için onu arayacaksınız. Burada evet, gördüğünüz gibi zaten Minecraft bir nokta sekiz şöyle bir nokta sekiz H D U H beş Better F P S bir nokta bir nokta bir. Sonra arkadaşlar işte bu. Buldunuz. Ee, diğeri son olarak e, işlemimiz ise burada edit profil. Buradan gördüğünüz gibi e, X G diyor. Bunu isterseniz iki yapın, bir yapın. Ben bir yapacağım. Sonra e, buradan save profil de diyebilirsiniz. Ama size şu önemli duyuruyu söyleyeceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz X M X yüz yirmi sekiz ya, bunu hiç ellemeyin. Ben elledim, bilgisayar çıldırdı, kapanıyordu neredeyse. Yani o kadar kötü oluyor oyun. Yani F P S arttıracağım derken F P S'ini düşürme, şunu oynamayın. Ben oynadım çünkü. Yani size şey yapıyorum. Söyleyeyim şunu da bu arada bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapalım. S profil ve play diyelim, oyunumuz açılsın. Bekleyelim açılmasını.
Arkadaşlar bu arada şu e, şeyi de söylemeyi unutmayın. Eğer oyuna girdiğinizde hata verirse e, hani biz bilgisayara girip e, en iyi performans ayarladığımız yerde ortam değişkenlerine girin arkadaşlar orada. O e, verdiğiniz RAM'i düşürün. Yani diyelim ben iki gigabayt verdiniz, bir gigabayt yapın. Şu an ekranı büyüttü bu. Ekranı küçültelim hemen. Evet, şu an ekranımızı küçülttük. Şöyle bir bilgisayar kendine gelsin. Tamam. Şimdi buradan ayarlara girelim. Şöyle kaynak paketimize şey yapalım. Tamam diyelim. Bu arada şuradan şeyi kapatalım. Fraps'i iki. Tamam, gördüğünüz gibi kaynak paketimizden çıktık. Şöyle video ayarları diyelim. Gördüğünüz gibi burada video ayarları bu şekilde. Grafikler hızlı yumuşak kapalı. Zaten bunu da siz bayağı video izlemişsinizdir herhalde bu videoya geldiğinizden sonra. Bunu dört yapın ya da sekiz yapın. Eğer diyelim şimdi Skywars oynayacaksınız, sekiz yapabilirsiniz. Ama normal falan böyle önemli olmayan oyunlar falan oynarken dört olarak sabit kullanın derim. Çatıda bir şey yok. Fog kapalı. Details. Aynen bu şekilde details. Animation off. Other aynen bu şekilde. Performans bu şekilde. Quality bu şekilde. E, bloklar farklılaştı. Kapalı. Vivo'lar kapalı. Sarsılma kapalı. Arkadaşlar şu e, üçü çok F P S'nizi açarsınız eğer çok F P S'niz kaybı olur. F P S kaybı olur söyleyeyim. Sarsılmadan o kadar olmaz da şu ikisinden bayağı oluyor. Sonra bunlardan yani sınırsız yapın bunu. Tamam. Tamam. Tek oyunculu. Şöyle yeni dünyamıza girelim mi? Evet, şu anda dünyamız yüklendi. Açılıyor şu an dünyamız. Bekleyelim. Biraz şöyle yüklenmesin yani alanı falan yüklesin şöyle. Oyunun kendi gelmesini bekleyelim. Bir dakika. Geliyor yavaş yavaş. Şöyle toprak falan kıralım. Şu an kaç F P S? otuz sekiz. Şöyle oyun kendine gelsin abi, bekleyelim biraz. kırk üç. Arkadaşlar bende şu problem var bir de mouse kendi kendine dönüyor bazen üç yüz altmış beş derece falan. Abi neden bu kendine gelmedi onu anlamadım şu an ben.
Bir dakika. Şuradan şöyle. Ekran döndür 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 döndür. Şöyle biraz yürüyelim ya. Çıkış yapalım şöyle, tamam. Arkadaşlar arka planda bayağı program açık olduğu için de biraz F P S düşük olabilir. Şimdi benim F P S'm neden düşük arkadaşlar? Ben şöyle ekranı büyütelim. Neyse şu an bende böyle olsun. Size ciddiyim arkadaşlar. F P S'iniz artar çünkü benim daha demin de bir problem oldu bilgisayarda. Bilgisayarla alakalı benim bir sorun var. Ee, işte elli F P S'yi gördük şu anda. Biliyorum e, diyeceksin olmadı sende, bizde neden olsun. Arkadaşlar sizde olur, bende olmadı, nedeni ciddi ciddi yani bilmiyorum gerçekten. Neyse arkadaşlar beni teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.